Herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. 21 günde mucizevi ilişki videoma hoş geldiniz. Şimdi burada bu videoda size nelerden bahsedeceğim. Öncelikle güzel ve mucizevi bir ilişkiye sahip olabilmemiz için bir diğer kişiyle ilk başta kendimizle mucizevi bir ilişkiye sahip olmamız gerekiyor. Biz ilk başta kendimizi sevmeliyiz, kendimize değer vermeliyiz ki yaşamımıza girenler de bizi sevsinler ve değer versinler. Bizim bilinçaltımızda ve enerjetik alanımızda farkındayız veya değiliz. Değersizlik, yetersizlik, sevilmiyorum, istenmiyorum, beğenilmiyorum, ben mutsuzum, ben yalnızım, haksızlığa uğrarım gibi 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 öz değerlerimize dair kodlamalarımız varsa biz bunlar üzerinden mıknatıs gibi yayınlar yaptığımız için, çekimler yaptığımız için yaşamımıza giren herkes de bize bunları bir şekilde deneyimletmek zorunda. Çünkü bunun adı çekim yasasıdır. Biz neysek onu çekeriz, neye inanırsak onu çekeriz, neye inanırsak ona göre kişileri ve olayları yaşamımıza çekeriz. O yüzden önce bizim bu öz değerleri kendi kendimize kendimizin vermesi gerekiyor. Bunları dışarıdan doyurmaya çalıştığımızda başka bir ilişkiyle o zaman mutsuz oluyoruz. Ve dışarıdan doyurmaya çalıştığımız şeyler, yaptığımız çabalar, çoğunlukla yaptığımız bu çabalar taşıma suyla değirmen döndürmek oluyor. Ve birileri bizi işte güzel bir ilişkim olsun kendimi değerli hissedeyim, güzel bir ilişkim olsun kendimi yeterli hissedeyim, sevildiğimi hissedeyim. Tabii ki bunları istememiz çok çok doğal. Ama bunlar bizde yokken, biz bunlardan yoksunken ve dışarıdan bunları kapatıyorken, dışarıya bağımlı olarak biz bunları yaşıyorken dışarıdan gelen bu uyaranlarla mutlu oluruz. Ama dışarıda bir en ufak bir olumsuzluk olduğunda o zaman yere çakılırız, dibe vururuz. Kendimiz olamayız, kendi gücümüze ve merkezimizde duramayız. Yumurta dışarıdan kırıldığında ölüm olur, yumurta içeriden kırıldığında doğum olur canlar. En basit hali böyle düşünebilirsiniz. Bu videoyu ayakta çekiyorum. Neden? Çünkü size kas testini göstereceğim. Kas testiyle bilinçaltımızdaki kayıtlarımıza bakacağız ve bunları sizin bilinçaltınızda da göreceğiz. Benim bilinçaltımda da göreceğiz. Ondan sonra anda dönüştüreceğim bu olumsuzlukları. Yani en basit haliyle bir kere biz neye inanırsak onu çekiyoruz. İlk kabul edeceğimiz şey bu. Ve kendi öz değerlerimize bakmadan, kendimizi doldurmadan dışarıya zaten bir katkımız olmaz ve dışarıyla da diğerleriyle de muhteşem bir ilişkimiz olmaz. En basit haliyle şu bardak, bu bizim kabımız olsun canlar. Bizim için bu dolduktan sonra, biz kendi içimizi doldurduktan sonra, kendimize o doyumları verdikten sonra, kendimizi sevip değerimizi alıp kabul ettiğimizde bedenimizi, yaşamımızı, her şeyi. Bu bizden taştığında diğerlerine faydamız olur. Ama biz kendimizi doldurmadan, taşırmadan Paylaşmalara girdiğimizde, paylaşımlara girdiğimizde, ilişkilere girdiğimizde hep kendi bu bize zaten yetmeyen bardağımızdan ve suyumuzdan hep diğerlerine veririz, veririz, veririz. Ve ne olur biliyor musunuz? Ölürüz. Birçoğumuzun yaşadığı zaten bu. Bu bardağı kullanmayı düşünmemiştim bu arada. Ama zihnimle değil, demek ki enerjiyle, bilinçaltıyla bu olacakmış. Hediyelerin katkıları nelerdir? O yüzden ben size şuna davet ediyorum. Kesinlikle önce daha diğerine gitmeyelim bile. İlişkiye gireceğimiz kişiye gitmeyelim bile. Kendi öz değerlerimize bakalım. Olur mu? Şimdi bakacağız sizinle kas testiyle. Ama onun öncesinde sorular sormanızı istiyorum. Access'in biliyorsunuz mucizevi soruları var, neler mümkün diye videolarım var. Yüz binlerce izlenen, birçok insanın yaşamını değiştiren hakikaten mucizevi sorular var ve bu soruları ilişkiler içinde kullanın. Mucizevi bir ilişkiye sahip olabilmem için neler mümkün? İlişkimin içinde kendim olabilmem için neler mümkün? Bunları yazabilirsiniz, not alabilirsiniz. Günlük sorun, ara ara sorun. 21 günde dönüşüm istiyoruz. 21 günde dönüşüm çok hoşunuza gidiyor bu tip videolar. Ve çok katkı oluyor biliyorum. Çünkü kendinizi motive ediyorsunuz, odaklanıyorsunuz. 21 gün beyinde nöral yapılanmaların, sinapslerin bağlantı kurma zamanıdır. Bir şeyi 21 gün yaptığınızda o artık size ait olur, alışkanlığınıza dönüşür ve yeni yapılanmalarla sizindir artık. O yüzden bir 21 gün niyeti güzel, benim de çok hoşuma geliyor. Çok hafif geliyor bana 3 hafta. O yüzden böyle başlayabilirsiniz, günlük sorular sorun. Mutlu bir ilişkiye sahip olmam için neler mümkün? Kendimle mucize bir ilişki için neler mümkün? Soruların sırrı neydi? Soruyoruz, bırakıyoruz. Nasıllar evrenin işi, nasıllar yaradanın işi. Nasıl yani? Soruyorum, bırakıyorum, hiçbir şey yapmıyorum mu diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki soru sorduktan sonra biz eylem realitesindeyiz. O konuyla ilgili içinizden gelen ve esin veren ilhamla yapmak istediklerinizi tabii ki yapabilirsiniz. Ama sorunun sırrı şudur: sizi sonsuz olasılıklar realitesine açar. Siz sonsuz olasılıklar realitesine kendinizi açmadıktan sonra istediğiniz eylemleri yapın. Hem çok zorlanırsınız, çok zorlarsınız, hem de kolay kolay bunlar yaşamınıza girmez, girmeyebilir. Ama sonsuz olasılıklar realitesine bir taraftan kendinizi açın, ben bunu öneriyorum size. Bir taraftan sorular sorun, bir taraftan da o konuyla ilgili çalışmalar yapın. İşte benim yolum budur. Hem sonsuz olasılıklar evrenine açılalım, hem de bilinçaltımızda o konuyla ilgili aksaklıkları veya bize ağır gelen şeyleri bulalım, dönüştürelim. Enerjimizi değiştirelim, titreşimimizi değiştirelim. Çünkü biz neysek onu çekeriz. Biz neye inanırsak onu yaşarız. O yüzden bu tip sorular sorun, ilişkilere dair güzel güzel sorular sorabilirsiniz. Mucizevi bir ilişkiye nasıl sahip olabilirim? Bir ilişkinin içinde nasıl kendim olarak var olabilirim? Ayrı ayrı, yani iki ayrı yarım elmanın bir bütün olması değil, iki bütün elmanın bir dansı gibi. Beraber dans nasıl olabilir? Birbirimizin evrenine nasıl katkıda olabiliriz? Bu kim olur? Bilmiyoruz, soruyoruz, bırakıyoruz. Mutlaka soruların cevapları, bıraktığınız tüm soruların cevapları gelir. Olsa da olur, olmasa da olur diyebildiğimiz her şey olur. O zaman bir taraftan sorular soruyoruz. Yani sonsuz olasılıklar realitesine kendimizi açıyoruz. Şimdi bir taraftan da İlişkilere dair bakış açılarımıza bakacağız. Muhtemelen bu videonun ikincisi gelecek. Çünkü daha diğerine gidemedik bile. <laughs> Kendimize bakacağız. Kendimize nasıl bakacağız? Lütfen şimdi kas testi bunun çok güzel bir yoludur. Kas testiyle bunu bir sizinle deneyimleyelim. Bulunduğunuz yerde kuzeyi bulmanızı istiyorum. Videoyu burada durdurun ve kuzeyi bulun. Pusula açabilirsiniz veya kıbleye göre de bulabilirsiniz. En rahat haliyle canlar. Yöntemi nasıl yapacaksınız? Önce onu anlatayım. Birçok videomda var kas testi. Bulunduğunuz yerde kuzeye doğru dönüyorsunuz. Ayağa kalkıyorsunuz. Gözler kapalı, dizler gergin. Susuz kalmadığınızdan ve önünüzde, arkanızda, sağınızda, solunuzda yarımşar metre boşluk olduğundan emin olun. İlla ki su içmeniz gerekmiyor ama susuz olduğunuzda bedende tam dengeli çalışmıyor kas testi. Normalde her yönde, her yönde oluyor ama kuzeyde en belirgin şekilde oluyor. Kuzeye doğru döndüğünüzde, sorular sorduğunuzda cevabı evetse vücutta kaslar kasılır, manyetik akıma kapılır, öne gideriz. Cevabı hayırsa vücutta kaslar serbest kalır ve manyetik akıma kapılır, geriye doğru gideriz. En temel haliyle kas testinin mantığı budur. O yüzden şimdi videoyu durdurup pusulanızı açıp kuzeyi buldunuz ve daha sonra kaldığımız yerden beraber devam ediyoruz. Ben de şu an yapacağım sizinle kas testiyle hem göstermek için. Kuzeye doğru döndük, gözlerimiz kapalı, dizler gergin ve sadece evet demenizi istiyorum. Evet dediğinizde bedeniniz kendiliğinden öne doğru gider. Çok hafif de gidebilir, azıcık da gidebilir, çok fazla da gidebilir. Bir önemi yok canlar. Siz hissedersiniz onu. Hadi tekrar yapalım. Gözler kapalı, dizler gergin. Evet. Bedeniniz öne doğru gidiyor. Siz yapmıyorsunuz, beden yapıyor. Kaslar tepki veriyor. Devam edelim. Hayır. Hayır da bedenimiz geriye doğru gider. Bu bazılarında çok belirgin olur. Bazılarında çok az olur. Önemli değil. O zaman hadi bakalım soralım şimdi canlar. Bu arada bazılarınız yazıyor <laughs> YouTube'a yorum olarak yazıyor. Hocam bende kas testi çalışmıyor. Bunu garantiye almak için kas testi düzgün çalışmayanları bir önce ben bir halledeyim. Olur mu? Şimdi kas testi şu an düzgün çalışmayanların şunu istiyorum çalışmayanlardan. Lütfen dediklerimi tekrar edin. Daha doğrusu tekrar etmeyin. Ben sizin adınıza değiştireyim. Siz bana izin verin. Kas testi şu an düzgün çalışmayanlar lütfen bana izin versinler. Kas testi bende çalışmıyor, düzgün çalışmıyor. Evet inancınızı gönderiyorum şu an tetayla. Ve yerine kas testi bende düzgün çalışıyor, evet'i yüklememi ister misiniz? Sadece evet demeniz yeterli. Kas testinin düzgün çalışmasının nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunun kolay olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Kas testiyle bilinçaltınızdaki tüm inançları görebilmenin kolay, mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz?
O zaman izin verin tüm bu hisler tüm hücrelerinize, yaşamımızın her alanına yüklensin. Şimdi tekrar test ettiğinizde artık kas testinizin çalıştığını göreceksiniz. Hadi bakalım sorular soralım. Herkes ayağa kalktı, kuzeye döndü, gözler kapalı, dizler gergin. Ben değersizim. Ben geriye doğru gittim çünkü birçok şeyi ben kendimde dönüştürdüm. Şimdi ben değersizim dediğinizde öne doğru gidiyorsanız izin verin bunu ben hemen değiştireyim. İzin vermeniz yeterli bana. Evet, yani izin veriyorum demeniz yeterli. O zaman ben şunu yapıyorum hepinizden. Ben değersizim evet inancınızı gönderiyorum. Ve yerine ben değerliyim evet'i yüklememi ister misiniz? Hepinizin bilinçaltında theta healing tekniğiyle bunu yapmak çok kolay, mümkün ve güvenli ve anda mümkün. Hadi bakalım değiştirdik hemen. Şimdi lütfen kas testiyle tekrar test edin. Az önce ben değersizim dediğinde öne doğru gidenler şimdi geriye doğru geldiklerini lütfen görsün. Bilinçaltınızda bu inanç anda değişti. Üstüne de his yüklemeleri yapacağım. Bunlar gerçekten bu kadar kolay ve mümkün canlar. Mümkün ve güvenli. Değerli olmanın nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Süper. Devam edelim. Ben yetersizim diye sorun. Ve yetersizim dediğinizde evet çıkanlarda hemen ben yetersizim evet inancınızı bilinçaltınızdan gönderiyorum. Tüm seviyelerden ve yerine ben yeterliyim evet yüklememi ister misiniz? Yeterli olmanın nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hadi şimdi bunu da test edin. Bunu da değiştirdik. Ben yetersizim dediğinizde artık geriye doğru gittiğinizi göreceksiniz. Ben sevilmiyorum diye sorun. Ben sevilmiyorum dediğinizde eğer öne doğru gidiyorsanız gidenler hemen ben sevilmiyorum evet inancınızı gönderelim. İzin verin lütfen. Ve yerine ben seviliyorum evet yükleyelim. İster misiniz? Sadece izin vermeniz ve evet demeniz yeterli. Sevilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunu bilmek ister misiniz? Tamam. İlişki yaşamak zordur. Daha hatta buna gitmeyelim. Bir sonraki videoda buna gidelim. Biz kendi öz değerlerimizle ilgili devam edelim. Değersizlik dedik, yetersizlik dedik, sevilmiyorum dedik, ben istenmiyorum. Hadi bakalım. Ben istenmiyorum dediğinizde öne doğru gidiyorsanız eğer ben istenmiyorum evet inancınızı gönderiyorum. Ve yerine ben isteniyorum evet yüklememi ister misiniz? İstenmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Çünkü biz istenmediğimize inanıyorsak yaşamımızda da bizi istemeyenleri çekeceğiz. Değersiz olduğumuza inanıyorsak yaşamımıza bize değersizlik hissettirenleri çekeceğiz. Bakın bizden bize dönen bir bumerang var. İlahi Matrix oyunun içindeyiz.
Peki, devam edelim. Ben eksiğim diye sorun. Ben eksiğim evet çıkanlardan ben eksiğim evet inancını gönderiyorum. Ve yerine ben her halimle tamım evet inancımı yüklememi ister misiniz? Her halinizde tam olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bunun nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Sevmeyi bil, hemen bu da değişti. Sevmeyi bilmiyorum diye sorun bakalım. Sevmeyi bilmiyorum evet çıkanlardan hemen sevmeyi bilmiyorum evet inancınızı gönderiyorum. Ve yerine sevmeyi biliyorum evet yüklememi ister misiniz? Tüm seviyelerde. Ve sevmeyi bilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Süper, bunu da değiştirdik. Ben haksızlığa uğrarım. Çok önemli bir kodlama bu da. Çünkü eğer bu bizde varsa hep bize haksızlık yapan ilişkilerimiz olacak, değil mi? Hadi bakalım, ben haksızlığa uğrarım dediniz. Eğer öne doğru gittiyseniz izin verin. Ben haksızlığa uğrarım evet inancınızı hemen değiştiriyorum. Ve yerine ben her zaman hakkımı alırım. Evet inancını yerleştirmemi ister misiniz? Her zaman hakkınızı almanın nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Kendimle mucizevi bir ilişkim var. Sorun bakalım. Kendimle mucizevi bir ilişkim var dediğinizde öne doğru gidiyorsanız muhteşem. Ama arkaya doğru geldiyseniz kendimizle ilişkimiz nasılsa evrenle de öyledir. Hemen bunu değiştirelim. Kendimle mucizevi bir ilişkim var. Hayır inancınızı gönderiyorum ve yerine izin verin. Kendimle mucizevi bir ilişkim var. Evet yüklememi ister misiniz? Kendinizle mucizevi bir ilişki içinde olmanın nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Süper. Kendimi seviyorum mu sorun. Kendimi seviyorum. Eğer hayır geldiyse siz kendinizi sevmiyorken kim sevebilir sizi? Hı? Kendimi seviyorum, hayır inancınızı gönderiyorum. Ve yerine kendimi seviyorum, evet yüklememi ister misiniz? Kendinizi sevmenin yaradan tanımını, perspektifini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Kendimi beğeniyorum. Sorun. Eğer bu sizde hayırsa siz kendinizi beğenmiyorken kim beğenebilir? Ya. Kendimi beğeniyorum, hayır inancınızı gönderiyorum bilinçaltınızdan ve yerine kendimi beğeniyorum, evet yüklememi ister misiniz? Kendinizi beğenmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, buna doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz?
Ben çirkinim. Eğer bu evetse hemen bunu değiştiriyorum. Ben çirkinim evet inancınızı gönderiyorum. Yerine ben güzelim veya ben yakışıklıyım evet inancını yüklememi ister misiniz? Bunların hepsi anda dönüşüyor. Çok kolay, mümkün ve güvenli theta healing'le canlar. Kendinizi güzel ve yakışıklı hissetmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunu bilmek ister misiniz? Siz kendinizi güzel bulmuyorken kim güzel bulabilir? Değil mi? Son soru. Bedenimi seviyorum. Eğer bu hayır geldiyse bedenimi seviyorum hayır inancınızı gönderelim ve yerine bedenimi seviyorum evet yüklememi ister misiniz? Bedeninizi sevmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hepsini değiştirdik ve yükledik. Bu birinci video. Mucizevi 21 günde mucizevi ilişki 1 dedik buna. Şimdi ikinci videoda ne yaptık? Ne yapalım? İlk videoda kendimize baktık. Kendimizle ilgili öz değerleri. Çünkü bunlar nasılsa ona göre kişileri çekeceğiz. İkinci videoda ilişkilere dair bakış açılarımızı konuşalım. Onlara bakalım. Olur mu? Hadi bakalım. Bu arada kitabım çıkmak üzere. Hey Sen Bir Mucizesin. Muhteşem bir kitap. Türkiye'nin ilk interaktif kişisel gelişim kitabı. Türkiye'nin ilk interaktif spiritüel kitabı, enerji kitabı. Barkodu okutuyorsunuz. 30 civarı meditasyon var. Kulaklığı takıyorsunuz. Bütün meditasyonları beraber yapıyoruz. İçinde program da var. İşte para için, ilişki için, zayıflama için, tüm yaşamınız için neler yapacağınıza dair benim matematik kafası çalışmalarım da var. Ama sağ beyin birçok çalışmam da var. Anka enerjisinden tutun. Affetme meditasyonları, bağ kesmeler, muhteşem enerjiler, muhteşem egzersizler var. Mucize bir kitap oldu. Lütfen Instagram sayfamı takip edin. Çıkmak üzere kitabım çok az kaldı. En kısa zamanda en katkı olacak şekilde kitabımın çıkması için neler mümkün canlar? Katkı olsun, mucizeler aksın.